Merhaba arkadaşlar, ben Ebru Feza Yegengil. Sizlere bu ses kaydımda Theta Healing'in bir tekniği olan his yüklemelerini uygulayacağım. His yüklemeleri sayesinde kendinizi bolluk, bereket ve her daim parayı kendinize çeken bir mıknatıs gibi hissedeceksiniz. Bu çalışmayı yirmi bir gün gece yatarken veya sabah uyandığınızda dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hazırsanız başlayalım. Para mıknatısı olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Para mıknatısı olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Para mıknatısı olmam benim için mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Paranın bana kolayca gelmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Para kazanmanın eğlenceli ve kolay olma hissini biliyorum. Para kazanmanın eğlenceli, kolay ve mümkün olduğunun hissini biliyorum. Her durumu fırsata ve kazanca çevirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her durumu kazanca ve fırsata çevirmenin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Verdikçe daha fazla kazanmanın hissini biliyorum. Verdikçe daha fazla kazanmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Ne yaparsam yapayım, sonunda yüklü miktarda para kazanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Ne yaparsam yapayım, sonunda yüklü para kazanmanın mümkün ve güvenli olduğunun nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her güne yüksek enerji ve bolluk hissi ile uyanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her güne yüksek enerji ve bolluk hissi ile uyanmanın mümkün ve güvenli olduğu hissini biliyorum. İstediğim her şeyin gerçekleşmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. İstediğim her şeyin gerçekleşmesinin mümkün ve güvenli olduğu hissini biliyorum.
Hayatıma her gün daha fazla para çekmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatıma her gün daha fazla para çekmenin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Güzel olan her şeyin hayatıma gelmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Güzel olan her şeyin hayatıma gelmesinin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Neşeli, huzurlu ve bereketli olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Neşeli, huzurlu ve bereketli olmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Hayatın bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelme hissini biliyorum. Hayatın bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelme hissinin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Hayatın bana bolluk, bereket, neşe ve ihtişamla gelme hissinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatın bana bolluk, bereket, neşe ve ihtişamlı gelme hissinin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Kolaylıkla, rahatlıkla çalışmanın ve bol bol para kazanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kolaylıkla, rahatlıkla çalışmanın ve bol bol para kazanmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Yaptığım her işin takdir görmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaptığım her işin takdir görmesinin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Verdiğim emeğin karşılığını kat ve kat fazlasıyla almanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Verdiğim emeğin karşılığını kat ve kat fazlasıyla almanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. İşlerimin her gün iyi gitmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. İşlerimin her gün iyiye gitmesinin, hayatıma akan bolluğa ve berekete şükretmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zengin insanlar gibi düşünmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zengin insanlar gibi düşünmenin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum.
Zengin olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zengin olmanın mümkün ve güvenli olduğunu hissini biliyorum. Başarılı olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Başarılı olmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Yaratıcı fikirlere sahip olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Yaratıcı fikirlere sahip olmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Fikirlerimi hayata geçirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Fikirlerimi hayata geçirmenin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Hayatımda tüm güzellikleri hak etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatımda tüm güzellikleri hak etmenin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Hayatımda doğru yatırımlar yapmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatımda doğru yatırımlar yapmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Her daim önümde onlarca kapının açılmasının ve fırsatların olmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her daim önümde onlarca kapının açılmasının ve fırsatların olmasının mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Kazancımın her gün katlanarak artmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Kazancımın her gün katlanarak artmasının mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Hayallerimin gerçeğe dönmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayallerimin gerçeğe dönmesinin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. İyi işler yapmanın, yüksek kazançlar kazanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. İyi işler yapmanın, yüksek kazançlar kazanmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Parayı seviyorum. Parayı sevmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Paranın benim dostum olduğu hissini biliyorum. Parayı sevmem mümkün ve güvenli. Paranın dost olduğunu bilmem mümkün ve güvenli.
Zengin olmanın gayet doğal bir his olduğunu biliyorum. Zengin olmanın gayet doğal bir his olup bunun mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Zengin ve paralı olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zengin ve paralı olmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Her daim karşıma para kazandıracak işlerin çıkmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her daim karşıma para kazandıracak işlerin çıkmasının mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Hayatıma her daim muhteşem fırsatların gelmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hayatıma her daim muhteşem fırsatların gelmesinin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Gittiğim her yere bolluk, bereket getirmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Gittiğim her yere bolluk, bereket götürmenin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Seçtiğim işi yaparak para kazanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Seçtiğim işi yaparak kazanmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Seçtiğim işi eğlence ile yapmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Seçtiğim işi eğlence ile yapmam mümkün ve güvenli olduğunun nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hobilerimin bana para kazandırmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hobilerimin bana para kazandırmasının mümkün ve güvenli olduğunu biliyorum. Her ihtiyacımın fazlasıyla karşılanmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her ihtiyacımın fazlasıyla karşılanmasının mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Hiç beklemediğim bir yerden para gelmesinin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Hiç beklemediğim bir yerden para gelmesinin mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Zenginliğin frekansına uyumlu olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Zenginliğin frekansına uyumlu olmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Hayal ettiğimden de fazla para kazanabilmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Hayal ettiğimden de fazla para kazanmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Her gün daha bereketli olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Her gün daha bereketli olmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Bol para kazanmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Bol para kazanmanın mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Başka insanlara para kazandırmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Başka insanlara da para kazandırmanın mümkün ve güvenli olduğu hissini biliyorum. Olumlu düşündükçe kendime bereketi çekmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Olumlu düşündükçe kendime bereketi çekmenin mümkün ve güvenli olduğu hissini biliyorum. Paranın hayatımda serbestçe dolaşmasının nasıl bir his olduğunu biliyorum. Paranın hayatımda serbestçe dolaşmasının mümkün ve güvenli olduğunun hissini biliyorum. Ve tüm bu hislerin yaratıcının tanım ve perspektifi ile ve zaten öyle olduğu hali ile konuşabildiğimiz, bildiğimiz ve anlayabildiğimiz tüm dillerde, tüm seviyelerimize sevgiyle yüklensin. Teşekkür ediyorum. Öyle de oldu. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun.